Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Azade. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben uzun zamandır video çekmiyordum. Ee, bazı sebeplerden ötürü. Bu yüzden aylık okuduğum kitapları falan paylaşamadım. Ee, böyle bir beş aylık ne okudum videosu çekmek istedim. Ocak ayından Haziran ayına kadar okuduklarımı size göstermek istiyorum. Çok fazla okuma yapamadım açıkçası. Benim için yoğun bir dönemdi. Ee, çok verimli olmadı. Ama yine de buna da şükür diyelim. Hiç okumamaktan, okuyamamaktan daha iyidir diye düşünüyorum. Şimdi size okuduğum kitapları göstereyim. İlk olarak Ocak ayında Victor Hugo'dan Bir İdam Mahkumunun Son Günü'nü okudum. Bunu Storytel'den de dinledim ayrıca. Yani okurken dinledim. Burak Sergen seslendiriyordu. Gerçekten e, çok güzel bir kitap. Ben bunu daha önce on altı on yedi yaşlarımdayken okumuştum. Sefilleri de okumuştum o dönem. E, herhalde küçük olduğum için çok hitap etmemişti. Hatırlamadığım için de tekrar okumak istedim. İyi ki de okumuşum. Gerçekten mükemmeldi. Merak ediyorsanız zaten çok kısa bir kitap. Ama şu ön sözüyle birlikte okumanızı tavsiye ediyorum. Yani direkt bölümden başlamayın. Ön sözünü muhakkak muhakkak okuyarak başlayın. Bir sonraki kitabım Ray Bradbury'den Fahrenheit dört yüz elli bir. Bu kitabı çok severek ve çok hızlı okudum. Yani iki günde falan bitirdim. Gerçekten popülerliğinin hakkını verdiğini düşünüyorum. Yani bazı kitaplar var. Mesela benim için Kürk Mantolu Madonna çok popüler. Çok işte okuyan herkes çok beğendiğini söylüyor. Çok güzel olduğunu söylüyor. Mesela ben okuduğum zaman onu beğenmemiştim fazla. Ama bu kitap gerçekten bana göre popülerliğini hak eden bir kitap. İtfaiyecilerin toplum bilinçlenmesin diye kitapları yaktığı bir dönemi anlatıyor gelecek zamanda. Gerçekten çok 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 güzel, çok beğendiğim bir kitap oldu. Tavsiye ediyorum. Okuduğum bir sonraki kitap Nutuk kitabı oldu. Bu kitabı gerçekten herkesin okumasını tavsiye ediyorum. Bence okullarda böyle fasafiso dersler yerine Nutuk için bir ders oluşturulmalı diye düşünüyorum. Yani küçük küçüklüğümüzden itibaren bize bunun öğretilmesi gerekiyordu. Yani mesela ben otuz bir yaşında bu kitabı okumamalıydım bence. Daha küçük yaşta okullarda eğitiminin verilmesi gerekiyor bana göre. Okuduğum bir sonraki kitap Cemal Süreyya'dan on üç Günün Mektupları. Cemal Süreyya'nın eşi Zuhal'e e, hastanede yatarken yazdığı mektuplardan oluşuyor. Sayfanın bir tarafı e, Cemal Süreyya'nın mektupları el yazısı, bir tarafı da normal kitap baskısı bu şekilde.
Christophe Garanger'den Kızıl Nehirleri okudum. Bu kitabı da sevdim. Güzeldi yani. Okuduğum yazardan okuduğum ilk kitaptı. Çok ayılıp bayılmadım. Yani çok bende merak uyandırmadı açıkçası ama mesela bende bir kitabı daha var. Onu da okurum yani. Severek okurum. Güzeldi, beğendim. Burada iki polisin farklı iki davayı araştırmasını görüyoruz. Tabii ki bir noktada kesişiyorlar. Bence mesela Karim karakterinin araştırdığı kısım daha merak uyandırıcıydı. Yani ben o kısmı daha çok sevdim. Bir sonraki kitabım Semra Kosovalı'dan Mitoloji El Kitabı. Ben bunu çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Çok kısa bir kitap. Zaten bir oturuşta falan bitti. yetmiş sekiz sayfa, yetmiş dokuz sayfa. Bu kitap işte mitoloji nedir, arkeoloji nedir, işte mitolojinin tıp alanına, işte müziğe, coğrafyaya vesaire etkileri, farklı uygarlıkların mitolojik benzerlikleri ya da işte dinlerdeki benzerlikleri vesaire yazılmış. Çok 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 beğendim gerçekten. Çok basit bir dille anlatılmış ve çok çok bilgilendirici bir kitaptı. Gerçekten çok beğendim. Okuduğum bir sonraki kitap Azra Kohen'den Gör Beni. Bu kitabı genel anlamda sevdim ama sevmediğim yanları şu. Birincisi yazarını sevmiyorum. O zaman niye okudun? Çok uzun zaman önce e, Fi dizisini izlerken Azra Kohen'in kitabından uyarlandığını görmüştüm. O zaman merak etmiştim, hani dizisi bu kadar güzelse kitapları da güzel olur diye. Yazarı o zaman tanımıyordum. Almıştım. Sonra bazı sebeplerden ötürü yazarından pek hoşlanmadım. Ama elimdeyken de bitirmek istedim açıkçası. Ha, güzel miydi? Güzeldi. Pişman mıyım? Değilim. Sadece çok fazla e, kitapta açıklama şeyi vardı, yani durumu vardı. Onu sevmedim. Mesela gel git kelimesine bile bir ton e, yazı yazılmıştı vesaire. Mesela şu şekilde göstereyim. Şurası komple açıklama ve bu şekilde, yani hani yazarın notu böyle hani küçük ya da bir kelimenin kısaca bir anlamı değil. Yani açıklamalarda genel anlamda şu şekilde hep açıklamalar vardı. Hatta o sayfaya baktım, bulamadım. Şöyle yarımşar iki sayfa açıklama olan yerler bile vardı. Kitabın konusu Cumhuriyet'in ilk yılları ve Osmanlı'nın işte son yılları. Birbirine farklı görüşte bir kız bir erkeğin aşkını anlatıyor genel olarak. Ama içinde çok güzel bilgilendirici bölümler de vardı. Onu da es geçemeyeceğim. Yani yazarı sevmiyorum diye hakkında yiyemem. Gerçekten güzel de bilgilendirici şeyleri vardı.
Bir sonraki kitapsa Stephen King'den Hayvan Mezarlığı. Bu kitap benim elimde gerçekten süründü. Zaten üç yüz yetmiş sayfalık bir kitap. Gerçekten iki yüz sayfasına kadar falan hiçbir olay gelişmedi. Hatta belki iki yüz elliyi bile bulabilir. Ee, yani hiç gerilim, hiç merak uyandırıcı herhangi bir şey olmadı bende. Ama gerçekten son yüz yüz elli sayfası müthişti. Çok merak uyandıran, çok geri geren, yani ben polisiye okurum, gerilim okurum, korku okurum mesela. Ee, beni gerçekten ilk defa bu kadar geren bir kitap okudum. Hatta filmini de izleyecektim. Yarısına kadar izledim. Sonra devam edemedim. Bunun filmi de varmış. Yanlış hatırlamıyorsam seksen dokuz yapımı. O filmi de izleyeceğim. Yakın zamanda filmi tekrar çekilmiş ama, e, o versiyonundansa ilk versiyonu, yani seksen dokuz yapımı olan, e, film çok daha güzelmiş. Öyle okudum. Onu da mutlaka izleyeceğim. Stephen King bir daha okur muyum? Okurum ama çok böyle mesela o diye It diye bir kitabı var ya, çok kalın kitaplarını belki kafam alıp okuyamam. Çünkü zaten, e, tutuşu da, elde tutuşu da konforlu değil. Bir sonraki göstereceğim kitapta göreceksiniz. Yani tuğla gibi kitaplar. Hani okumak için de konforlu değil. Ha, okur muyum bilmiyorum. Belki e-kitap olarak falan okursam okurum. E, ama gerçekten iki yüzüncü sayfaya kadar dediğim gibi yani bir iki yüz iki yüz yirmi sayfa, belki iki yüz elli sayfa hiç adrenalin, hiçbir şey yok. Ee, sonrasında olaylar açılıyor. Gerçekten sonrasında da elinizden bırakamıyorsunuz. Son okuduğum kitapsa Harry Potter'ın Zümrüt Anka Yoldaşlığı. Bu kitapta işte gördüğünüz tuğla kitap dediğim kitaplardan dokuz yüz yetmiş sayfaydı. Hatır, evet, o civar bir şey. Ee, bu kitapta işte klasik Harry Potter yani. Zaten severek okuduğum bir kitap. Yalnız dediğim gibi işte okuması, elde tutması hiç konforlu değil. O yüzden genel olarak Storytel'den dinledim. Tilbe Saran seslendiriyor. Orada, oradan dinledim genel olarak dışarıdayken ya da iş yaparken vesaire. Ee, elime alıp okudum. Çok nadir diyebilirim. Çünkü gerçekten çok konforsuz. Yani açtın, okudun. Çok konforsuz yani. Ee, çok ağır. Yani bin sayfalık bir kitaptan bahsediyoruz. O yüzden bu, bu kadar kalın kitapları sanırım bundan sonra Storytel'de varsa Storytel'den dinleyeceğim. Evet, okuduğum kitaplar bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.